Arkadaşlar şimdi biz o köylünün yanına doğru gidiyoruz. Size bahsetmiştik bir önceki videoda. Bir şeyler oynayacağız. Bakalım inşallah bir kazanabiliriz. Ben şunu bir öldürebilir miyim? Gel la buraya. Sizin gibiler yüzünden var ya benim atım öldü ya. <laughs> Vallahi atım öldü. Şunu da alayım, belki kullanırız. Satarız hatta. Şimdi arkadaşlar buradaki şey kaçmış galiba. Yok kaçmamış. Seninle görüşeceğiz oğlum. Sen var ya bittin. Şunu dükkana bırakalım. Şş, Hüseyin satla şunları. Vallahi paramız kalmadı ha.
Abi ne parası kalmadı, bir sürü para almışsınız duydum bankadan.
Duydun duydun da abi derken patron demeyecek miydin? He? Patron diyeceksin.
Patron ya vallahi bazenleri şey oluyor ya anne. Ya benim kafa gidiyor biliyor musun? Ya birazcık para versene.
Bak şuna bak, kapıyı açık bırakmış. Lan niye kapıyı açık bırakıyorsun? Kapat kapat kapıyı kapat. Para mı? Al iki elmas, başka yok. Seninle mi uğraşıyor? Her gün para istiyor ya. Harçlığı bitmiş. Ya ben de anlamadım ki ya. Gel gidelim. Necmi ne haber lan?
Size ne, size ne koçum?
Öyle diyeceğini biliyordum. <laughs> Neyse Balokova çal çal. Hadi gidelim. Çok çok ileri tarafta olabilir, bilmiyorum. Şimdi bu köylüyü arayacağız. Uç uç Balokova, aramamız lazım. Bu köyün etrafında falan dolaşıyor. Acaba nerede ya? Dur bakalım. Ağacın diplerine falan bakacağız. Burada bir yerde olması lazım. En son burada görmüşüm. Aa bu mu? Yok bu değil. Bu değil. Aha dur la, bir yerisini gördüm. Neden köyde değil? Süleyman çünkü sevmiyor onu. Kovmuş. Gerçekten. Aha gördüm. Lan Kenan gel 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 lan gel gel.
İmdat!
Ya oğlum niye imdat diyorsun? Ben şey maske işte hani oynamıştık ya.
Ne olursun bak doğru söyle, Süleyman'ın adamıysan seninle oyun oynamam ha.
Ya gerçekten oyum ya. Gel Balokova neredesin? Lan silah tutma adama.
Vallahi olsunuz, gerçekten olsunuz bak beni sevmiyorsan tamam giderim ya, giderim ya.
Yok yok gitme gitme, tehlikeli değil ya. Kenan abi bu ya. Çok iyi birisi gerçekten. Kenan abi oyun oynayalım be. He.
Oo bir kasalar gelmiş var ya, fena fena. Sana var ya bak söz ver abi, sözü kazanacağız bak, kazanacağız.
Balon kafa ne dersin, oynayalım mı? Elmas vereceğiz de ben bütün elmasları bırakmışım ya evde. Kaç elmas Kenan abi, kaç elmas oldu?
Bak ben sizi tanıyorum. Sizle bayağı bir arkadaşız. Bak senle kaç gündür oyun oynuyoruz. Abin sana güzel bir fiyat verecek. İkiniz 30 elmas. Ama ayrı ayrı. Tamam mı? Şimdi kel olandan 30 elmas alırım. Bir de senden 30 elmas.
Aa kel ne diyorsun? Başlangıç olarak evet evet. Tamam tamam, sakin ol sakin ol sakin ol. Şey. O şey oldu, saçlı demek istedi. Onların köyde kellere bak şimdi mesela diyelim ki şimdi hangimiz kel? Düzenbaz Kenan abi.
Lan tabii ki yanındaki, senin saçın yok ki.
Bak işte saçın yok ki dedi. Oğlum dur dur, adama vurma.
Şimdi 45 elmas oldu.
Bak işte bak. Hayır bak, saçlı olanlara kel diyorlar onların köyde ya. Ya sen niye öyle yaptın? Tamam işte. Şimdi mesela senin saçın var ya, 30 kalsın. 30 olur mu Kenan abi be?
Yok olmaz kardeşim, yok oynayamayız maalesef. Vallahi kasanın fiyatı gittikçe artıyor.
Ya hadi ya balık kafa, versene iki avuç dolusu. Ben de oynamam o zaman. Oynama sen kaybedersin. De ben geliyorum ya, birkaç tane elmas alıp geleyim. Sakın bir yere kaybolma ha. Yani oynama sen de. Düzenbaz oyun bozan aldıklarımı görünce kıskan. Tamam mı? Oh oh <laughs> Ya niye bayıltıyorsun lan beni? Kaldıracağım beni. Vallahi kanıtım yok ya. Kaldır ya lütfen. Bak ya. Allah lan arkanda arkanda arkanda. Öldür öldür, tamam. Bak şimdi bak, elmas ver, ben sana sonra vereyim ya. Tamam ver, 2-3 avuç ver bak. Kenan abiyle oyun oynayacağız. Biraz daha ver, 2 avuç daha ver, yetmez. Tamam adam gitmeden hemen oynayalım. Bakalım burada bir yerde. Kenan abi, Kenan abi, Kenan abi. Evet yine gitmiş. İyi ki para vermedik. Harbiden nereye gitti bu adam ya? Al işte diyor. Yok yok. Dur dur, versek kaçacaktı değil. Yer değiştiriyor. Aa gördüm gördüm gördüm. Gel gel, buradaki ağaçların orada. Ya Kenan abi var ya, sen var ya çok tehlikeli bir adamsın. Oradan oraya gidiyorsun he.
Ya o Süleyman var ya, beni bulsa vallahi iki kaşıkla boğacak ha.
O bir kaşık değil miydi ya?
Yok yok, o bizim köyde, bizim köyde gerçekten bak. Hadi oynayalım oynayalım, bir sürü kasa var bak, eriyecek, fiyatları artacak ha.
İyi tamam, bak şimdi şöyle yapıyoruz. Ben 30 elmas veriyorum sana. Şöyle bak. Buz mu? La buzu nereden buldun? Al Kenan abi buyur. Bir tane de şöyle veriyorum. Tamam mı?
Ah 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 ah, vallahi akıyor maşallah bugün.
Tamam şimdi biletleri ver de şey oynayalım hadi. Hadi çok heyecanlandım. 30 kabul etti. Sus lan.
Aa, doğru doğru, ben sizden birazcık daha alabilir miyim? Hadi bakalım hadi bakalım.
Ya bir sus, ayarladık işte ya. 15'er tane daha vereceğiz. Balon kafa yüzünden bak. Yine her şeye burnunu soktu. Uğraştırıyor bizi. Al abicim buyur buyur.
He, tamam tamam, şimdi oldu şimdi oldu, güzel güzel. Şimdi ben size biletlerinizi vereyim, hadi oyuna başlayalım. <laughs> Şimdi iki bilet atıyorum, arkadaşına da ver, tamam mı?
Tabi tabi vermesem zaten mahveder beni. Gel gel balon kafa al. Al biletini al, beraber oynayacağız. Ya sen ne yapıyorsun orada? Balığın heykelini çıkartmış, satmaya çalışacak. Ya şu bileti al, kaybolmasın, hadi oyunumuzu oynayalım. Şimdi Kenan abi bize kasa vereceksin değil mi? Biz açacağız.
Tabi tabi kasalardan vereceğim. Çok değişik enteresan bak, kötü şeyler de çıkabilir ama iyi şeyler çıkacak. Batmayacaksın bak bugün.
Hadi bakalım hadi bakalım. O zaman bir tanesini ver bakayım.
Yok yok, olmaz olmaz. İlk önce kasa başı 10. 10 elmas, 10 elmas. Gittikçe artacak ha. 5 kasadan 10 tane daha artar.
Aa böyle değildi ama ya bu.
Ya abisi ben sana yalan söylemem. Bak diyorum ki harbiden bak bu kasalar yeni ha. Yeni geldi. Çıtır çıtır taze taze.
İyi o zaman bir dakika, 10 tane 10 tane kasa, bir dakika şöyle yapalım. O zaman bir dakika, bu nasıl oluyor? Şöyle birkaç tanesini bırakalım. Ya sen niye yakıyorsun oğlum burayı? Kendisi yandı. Benim karizmamdan dolayı. Bak ya Kenan abi boş versen burayı. Ama sen şimdi gözükmezsin değil mi?
Lan gözü kırmayayım lan. Vallahi gidiyorum ha. Lan ileri gidelim ileri, hadi hadi.
Ya çocuk 2 dakika rahat dursan olmuyor değil mi? Adamın yerini oynattı ya. Ne tarafa doğru gidiyor? Gel takip edelim. Şimdi bir sürü kasa alacağız da bakalım ne çıkacak içinden. Ha ne tarafa doğru götürüyor bizi, ben anlamadım ki ya. Dur bakalım orada ne var? Heh tamam. Tamam Kenan abi şimdi bir tanesini at bakalım. Hadi bir tane aldım ben.
Ha sen hadi bakalım hadi bakalım ne çıkacak içinden merak ediyorum ben de ya.
İçinden ne çıkıyor?
Nedir bu diye? O ne la? Bu ne ya?
Oo madalya güzel var ya, onu çok fena fiyata satarsın. Ha, kazandın ha lan var ya, nereden baksan 30 elmas.
Madalya mı? Evet baksana. Taktım mı acaba? Ne oldu? Bana bir şeyler oldu. Şu an madalyayı taktım ama gözükmüyor. Ben bunu satarım ya. Ha, Kenan abi bir tane daha istiyorum. Hareket et. Hareket edeyim. Bak. Hani? Yine olmadı. Ne olmadı? Belki yürürken gözükür. Yok gözükmüyor. Ben bir tane daha alacağım Kenan abi, buyur.
Al bakalım al al, hadi bakalım hadi bakalım.
Tamam bunu sen aç gel. Al al sen aç al. Allah lan oğlum burada su varsa var ya yanmıştım ya. Aç bakalım içinden ne çıkacak. Ya bu ne, Messi forması çıktı. Oha iyi para eder ha. Vallahi iyi para eder. Baksana. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Oho baksana güzel oldu. Ben bunu satarım. Çok fazla elmasa satarız. <laughs> Sen giy senin olsun diyor. Çok para la bu. Kenan abi şimdi bana 3 tane ver tamam mı? Ben sana bir dakika şöyle 30 tane attım hadi bakalım. 3 tane kasa istiyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar ya.
Olur olur var ya, çok şanslısın ha. Lan var ya batıracağım beni ha.
At bakalım at at. Bu ne? Bakayım bir tane daha aldık. Tamam bunu da alıyoruz. Bir tane daha atacaksın. Ne oldu? Ha atmışsın tamam. He tamam bu da buradaymış tamam. Şimdi Balokova gel. Gel açalım açalım bakalım. İçinden ne çıkacak? Anam bu ne? O Balokova şuna bak. Ne oldu? Ne oldu? Kenan abi bu ne be?
Vay kardeşim var ya, bu devin bir tane şeyi neydi ismi ya? Lan neydi ben anlamadım ki ya. Dur neydi ya, bir dakika düşüneyim. Şey bu asası mı ne öyle bir şey, çok efsane ha. Helal olsun lan, batıracaksın ha bizi.
Uhu şuna bak. Anam. Çekiçmiş. Evet evet çekiç çekiç. Balokova gelse bir tane vuram. Gel gel bir tane vuram gel gel. Gel bakayım. Ne işe yarayacak? Uhuhu! Tamam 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 ya. <laughs> Niye bayıltıyorsun ya? Ya niye bayıltıyorsun? Bayıltmasana. Vuracağım dedim gitseydin hayır deseydin vurmayacaktım ya. Dur şimdi bunları da açayım bakalım bunlardan ne çıkıyor. Bu ne la? Ya. <laughs> Bir maske çıktı ya. Çok değişik.
Ah be kardeşim o para etmiyor maalesef ya.
Olsun olsun. Fornayı gibi de bakayım. Vallahi var ya uyumlu oldu he. Ben bunları satarım. Messi'nin maskesi. Tamam, Messi'nin maskesi diye satarız. Tam dene oldu. Neyse bunu da açalım. Evet. Bana korkuluk çıktı. Bak bu. Tarlaya koyarız. Al senin olsun. Kenan abi hemen bir tane daha açayım. Dur dur dur. Sen de var ya bugün acayip fena şeyler var. Ben de açacağım diyor. Yok sana yok. Tamam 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 al satın al satın al. Git satın al. Bana ne? Bana ne? Kenan abiden satın al. Pana benim. Tamam pana seninse satın al o zaman. Git paranla al. Ben borcu aldım seninle. Al git Kenan abiden al. Yoksa ben alacağım. Küstüm ya. Ya tamam gel ya gel. Kenan abi şöyle 4 tane ver de bu çocuk da açsın ya.
Birazcık saçı çok gibime geldi ya. Neyse boş ver ya. Varsa versene al. Hadi hadi birazcık daha elmas ver. Abin var ya kazandırdı sana ha.
İyi tamam tamam al birazcık daha vereyim al. Ha şimdi kaç tane oldu? 2 tane verdin. 4 tane aynen bir tane daha alayım. Tamam. Bir tane daha alayım sağ ol sağ ol. Hadi bakalım şimdi bunlardan açacağız. <gasps> Kenan abi dur kaçma kaçma Kenan abi dur dur bekle. Bekle bekle bir şey yok bir şey yok. O şey bizim deli var ya deli. Aha vallahi gidiyor.
İmdat Süleyman Geldi, Süleyman geldi.
Ya 2 dakika dur yerinde de şu adamdan güzel şeyler alalım ya. Kaçtı mı? Hala gidiyor değil mi? Arkadaşlar onu yakalayamayız ya. Neyse 4 tane kasamız var. Bunları da açalım. Balon kafa kıskandı, kıskanç. Evet bu ne la? Kemik zırhı. Anam! Balon kafa yaptığını beğendin mi? Neredesin? Dur şunu bir korkutayım da akıllansın. Çok enteresan şeyler. Evet çok değişik şeylerimiz var. Baksanıza ya. <laughs> Baksana derdine derman Spiderman. Deadpool'a derman Spiderman. Tipe bak, sen kendi tipine bak. Bak ne oldu? Kaburgalarım çıktı senin yüzünden. Bak hastaneye gideceğim şimdi. Gel doktora gidelim. Tamam şunları açalım bari. Bakayım. Ya 5 tane koni çıktı ya. Al bunları kafana tak. Senin yüzünden adamdan alamadım daha var ya. Onu nereden bulacağım şimdi? <gasps> Balık pantolona baksana. Pantolona bak. Giy bakayım bunu bir. Öf zırha bak. Çok iyi. Giy giy. <laughs> Tam yakıştı. Çok efsane oldu. Gel köylülere falan göster. Gel gel. Cam var mı bakayım? Yok yok. Cam yok. Gel gidelim. Köylülere göster. Arkadaşlar şunu bir köylülere rezil edeyim. Bir de Kenan abiyi bulayım. Daha fazla şey alacağız. Bakalım arkadaşlar ne gibi şeyler bulacağız. Ne oldu buraya? Köy gitmiş. Anam. Vallahi bir şeyler olmuş burada. Aha geri gitti. Bilmiyorum ki Baloko bir şeyler oldu. Ne yaptın lan? Boyutlar arası portal mı açtın? Ne yaptın ya? Paralel evrenlere gittik kesin var ya. Neyse dur şunu ben bir rezil edeyim geleyim arkası. O neydi öyle? Vallahi bilmiyorum. Thanos falan mı geliyor acaba?